Seminyanın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün artan yumurta beyazlarını kullanabileceğimiz çok güzel bir tarifim var. Böyle köpük köpük ağızda eriyip giden bezeler yapacağım. Burada 3 tane yumurta akı var. Böyle kasenin içine koydum. Üzerine de streç kapatmıştım. 3 gündür dolapta bekliyordu. Bu tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel bezeler yapabilirsiniz. Çocuklara atıştırmalık olarak verebilir ya da pasta süslemelerinde kullanabilirsiniz. Ben içine birazcık çikolata rendeliyorum. Sadece yumurta akıyla yapabilir ya da içine renklendirici gıda boyası koyabilirsiniz. Öncelikle temiz bir kap alalım. Kabımız çelik ya da cam olsun. Yumurta akına hiçbir şekilde yumurta sarısı ya da su kaçmış olmasın. Kap da temiz ve kuru olsun. Yumurta akını öncelikle beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Bu tarifte şeker ve yumurta akı yeterli. Eğer çikolata kullanmayacaksanız 1 su bardağı şeker kullanın. Çikolatalı yapacaksanız da 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker kullanın. Ben yarısını normal şeker, yarısını da pudra şekeri kullandım. Şekerin iyice erimesi gerekiyor. Pudra şekeriyle beraber yaptığınızda bu işlem biraz daha kolay oluyor. Yumurta akına yarım su bardağından daha az şekeri koydum. Mikserin en yüksek devrinde 3-4 dakika çırptıktan sonra pudra şekerini ekliyorum. Yine pudra şekerini de yarım su bardağından bir parmak kadar eksik kullandım. Böyle köpük köpük ağızda eriyen bezeler yapmak istiyorsanız püf noktaları çok önemli. Onun için videomu baştan sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Şekerin iyice eriyip yumurta akıyla bütünleşmesi gerekiyor. Bunun için de mikserin en yüksek devrinde tıraş köpüğü kıvamını alana kadar çırpın. Ben 2 kere mikserimi kapattım. Böyle 10-15 saniye dinlendirdikten sonra tekrar çalıştırdım. Mikserinizi çok uzun süre çalıştıracağınızda ara ara dinlendirin. Yoksa mikserin motoru yanabilir. Benim başıma geldiği için artık ara ara dinlendiriyorum. Sanki kıvama geldi. Böyle birazcık kalıplaşmış, sert bir kıvamda olması gerekiyor. Kabı çevirdiğinizde de yumurta akının hiçbir şekilde dökülmemesi lazım. Köpük helvasına da benziyor. Şöyle çevirip test edelim. Bakın hiçbir şekilde dökülmedi ve kalıp gibi yerinden oynamıyor. Çikolataları küçük rendeyle çok ince rendelemiştim. Erimemesi için de dolaba kaldırmıştım. Siz isterseniz rendenin büyük tarafıyla daha iri rendeleyebilirsiniz. Karışıma çikolatayı da ekledikten sonra yumurta akını söndürmeden aşağıdan yukarıya doğru yavaşça karıştırıyorum.
Artık çocuklar evde online ders yapıyor. Arada onlara vermek için sağlıklı atıştırmalıklar iyi oluyor. O yüzden ben de evde yapabileceğiniz sağlıklı atıştırmalık tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Eğer tariflerimi görmediyseniz videomun sonunda atıştırmalık tariflerimin oynatma listesini vereceğim. Üzerine tıklayarak videolarıma ulaşabilirsiniz. Yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden karıştırdım. Sıkma torbasına da böyle tırtıklı orta boy bir uç taktım. Sıkma torbasını kavanoza koyuyorum. Uzun bir bardağın içine de koyabilirsiniz. Torbanın kenarlarını geriye kıvırdım. Karışımı torbanın içine dolduracağım. Fırın tepsisine de yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıdın tepsiye iyice yapışması gerekiyor. İsterseniz yağlı kağıdın köşelerine birer damla yağ damlatın ki tepsiye iyi yapışsın. Bezeleri biraz aralıklı olarak sıkıyorum. Gerçekten çok bereketli oluyor, çok çıkıyor. 2 tane yumurta akı ve yarım su bardağı şekerle de oldukça fazla beze çıkartabilirsiniz. Bezeleri böyle sıktıktan sonra üzerlerine küçük renkli şekerlerden koyabilirsiniz. Çocukların ilgisini çeker. Ya da böyle damla çikolatası koyabilirsiniz. Bezeleri sıkmaya başlamadan önce de fırını alt üst ayarda 100 dereceye ayarladım. Burada pişirme süresi de çok önemli. O yüzden dikkatlice izleyin. Tepsi doldu. Bezeleri sıktım ama halen karışımımdan var. O yüzden aralara da böyle küçük küçük bezeler sıkıyorum. Fırında 100 derecede ısındı ve ışığı söndü. Artık bezeleri fırına koyuyorum. Fırının çok fazla üst tarafına yaklaştırmayın. Üzeri yanmadan pişmesi gerekiyor. Bezeleri tam 1 saat pişirdim. 1 saat sonra fırını kapattım ve fırının sıcaklığında 15 dakika daha beklettim. Bakın üzerleri çok yanmadan köpük köpük piştiler. İlk sıcakken almayın. Ben böyle almaya çalışırken altı çıktı. Soğuduktan sonra yine dikkatlice alın.
Bakın köpük gibi görünüyor. İçi de çok hafif olmuş. Yerken de ağızda eriyip gidiyor. Dışı böyle birazcık çıtır, içi de çok hafif. Aynı pastanelerde satılanlar gibi. Burada çekim yaparken hava güneşli olduğu için rengi biraz koyu çıktı. Dediğim gibi bezelerinizi sadece yumurta akıyla sade yapabilir, renkli şekerlerle renklendirebilir ya da gıda boyası kullanabilirsiniz. Çocukların da çok seveceği atıştırmalıklar oluyor. Yaş pastaların üzerinde süsleme olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz dışı hafif çıtır, içi çok hafif, ağızda eriyip giden bezeler yapabilirsiniz. Umarım videom sizin için faydalı olmuştur. Beğeni yapıp yorum yazarsanız sevinirim. Tariflerimi Instagram'dan da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.